Herkese merhabalar, O Y L MEDYA YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan Şahpaz, Son Top programında sizlerle birlikteyim. Bugünkü programın konusu Avrupa basketbolunun son gözdesi Victor Wembanyama. Siz Wembanyama'nın videolarını izlerken ben de Wembanyama kim ondan bahsedeyim. iki bin dört doğumlu, on sekiz yaşında, iki yirmi boyunda genç bir Fransız. iki bin yirmi üç N B A draftının potansiyel bir numarası. Hatta Wembanyama için San Antonio Spurs'un drafta yattığı bile konuşuluyor. Peki Wembanyama tüm dünyanın gözüne ilk nerede çarptı? iki bin on dokuzdaki U on altı Avrupa Şampiyonası'nda acayip fark yaratmıştı. iki bin yirmi birdeki U on dokuz Dünya Kupası'nda ise kendi sınıfının en potansiyelli oyuncusu olduğunu kanıtlamıştı. Wembanyama U on dokuz Dünya Kupası'nda takımını finale kadar çıkardı. Final maçında Amerika ile oynadılar. seksen üç seksen bir kaybettiler. Wembanyama o maçı yirmi iki sayı, sekiz rebound, sekiz blok gibi absürt istatistiklerle bitirdi. O Amerika takımında iki bin yirmi iki N B A draft'ta çok yukarılardan giden Chet Holmgren ve Ivey gibi oyuncular da vardı. Wembanyama belki de önümüzdeki on sene boyunca rakibi olacak oyunculara karşı harika bir sınav vermişti. Peki Victor Wembanyama neden bu kadar bekleniyor? Wembanyama dışında daha draftta bir sene varken garanti bir numaradan gidecek dediğimiz pek oyuncu yoktu. LeBron, A D ve Zion dışında akla pek oyuncu gelmiyor. Yani Wembanyama elit bir sınıfta şu anlık. Wembanyama bu beklentileri karşılayabilir mi? Onu göreceğiz. Lakin bu beklentileri hak ediyor mu? Bence kesinlikle evet. Biraz da Wembanyama nasıl bir oyuncu size tarif edeyim. iki yirmi boyunda doğal olarak inanılmaz bir pota koruyucu. Zamanlaması çok iyi olan, ayak yavaşlığı pek sorun yaratmıyor. Savunmanın çehresini tek başına değiştirebilecek, üzerine savunma kurgulanabilecek bir oyuncu. Hücum tarafına geçeyim. Çünkü hücum tarafı insanların beklentisinin bu kadar yüksek olma sebebi. Oyuncunun hücum tavanı gerçekten çok yüksek. Ortalama üstü bir pick and roll partneri. Net bir şutör. Şutör dediysem de orta mesafe falan değil. Bayağı logodan şut sokabiliyor. Fizik olarak yaşıtlarından hep üstün olduğu için zaman zaman hücum reboundlarında da etkili olabiliyor. Fakat ben N B A seviyesinde bu yönüyle pek fark yaratacağını düşünmüyorum. N B A'ye bir oyuncu draft olurken hangi oyuncuya benziyor diye anlatmak çok zevkli oluyor. Ama Wembanyama bir freak olduğu için savunma ve hücum olarak ayırıp anlatacağım. Bence savunmada benzediği oyuncu vatandaşı Rudy Gobert. Gobert'in kısa savunması da ve boyalı alanın dışına çıkınca yaşadığı sorunlar Wembanyama'da da mevcut. Gobert kadar elit bir pota koruyucu olabilir mi emin değilim ama potansiyeli var. Hücum olaraksa pek bir benzeri yok aslında ama illa bir isim vermem gerekirse Porzingis diyebilirim. Porzingis Wembanyama'ya göre çok daha çabuk tabii ki ama Wembanyama'nın da çabukluk üzerine çalışacağını düşünürsek N B A'ye Porzingis Gobert karışımı olabilecek tavanı uzay olan bir canavar geliyor. Wembanyama sakatlığından dolayı Eurobasket iki bin yirmi ikide bulunamayacak. Onu en azından bu turnuvada görsek, nasıl bir oyuncu olduğunu anlasak daha iyi olabilirdi ama ne olursa olsun Metropolitans doksan ikide yapacaklarını tüm N B A scoutları ilgiyle takip edecektir. Benim Wembanyama ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Siz Wembanyama hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce en potansiyelli genç oyuncu kim? Yorumlara yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.